Playoff'ta karşılaştığımız Sportman bir takımla oynadık.
Ya moruk anasını sikeyim ya bok gibi ya.
Çok güzel bir maç oldu.
Hele o, o sakatlandıktan sonra amına koyayım baktım o golleri kaçırıyor.
Çok farklı kazandık. Özellikle Emir ve Oğuzhan'ın ee, iyi oyunu bize bugün çok farklı bir galibiyet getirdi.
Oğuzhan'a dedim vur amına koyayım atma dedim. Kenarda var.
İkisi birbirine çok entegre oynuyor.
Attılar beni bana.
Enes olsun, Cankat olsun. Bugün e, ben hariç hemen hemen takımdaki herkes gol attı galiba. Muhteşem bir galibiyetti. Bu sene e, yine ekleyeceğimiz oyuncularla da şampiyonluk yolunda artık e, inancımız tam.
Evet, güzel bir maçtı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İki maçta e, güzel galibiyetler alıp az gollerle şampiyonluğa doğru gidiyoruz. E, Emir arkadaşımız iki maçta on beş on altı tane gol attı. <laughs> Yok, ne bileyim, iki maçta çok güzel goller attı. Takımca çok iyiyiz. E, geçen seneye göre daha istikrarlı başladık. E, bu sene biraz daha minimum hatayla gidebildiğimiz yere kadar şampiyonluğu kovalayacağız. İnşallah da alacağız. İnanıyoruz yani. Bütün takımlara da başarılar diliyorum.